Bizim deremize P K K cenazelerine giden, askerimize mermi atan bizim deremize gelemez. Biz vatan haini değiliz.
Doğa katlediliyor mu sizce?
Lan ne alakası var ya? Şu kadar dağları yol yapmışlar. Nereyi kastettiler? Hiçbir şey yok.
Evet.
Ben de gittim gördüm. Şimdi burada hiç oralı olmayan arkadaşlar var. Eylemcilere bakın. Orada olan arkadaşlara bakın. Bunlar Türkiye'nin bana göre, benim tespitim, biraz da S T K'larla uğraştığımız için her yerde eylem için dolaşan arkadaşlar. Bir geçim kaynağı da olabilir burada. Şu anda hiçbirisi, buranın yerlisi olan hiçbirisi bu projeye ve bu çalışmaya karşı değiller. Bakın orada o arkadaşlar yalnız duruyor. Plakalara bakın. Ankara plakaları, başka plakalar.
Çıkıyorlar. Biz yatırım yapmak zorundayız. Görüyorsunuz zaten memleketimiz devamlı bir ilacı bile üretemiyoruz. Onun için e, çalışmamız lazım, çok çalışmamız lazım.
Devletin devletin yapmış olduğu her işe ben taraftarım. Yani devlet bize yanlış düşünmez. Ben bunu diyorum, bu kadar.